Selam millet, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Klan Savaşı Ligi'ndeyiz. yedinci gündeyiz. Saldırılarımı yaptım. Aslında bu video gelmeyecekti. Yani bu Klan Savaşı Ligi'ni göstermeyecektim. Sonra neden göstermeyeyim diye aklıma yattı. Ve şu anda da video çekiyorum. Açıkça bu Klan Savaşı Ligi biraz kötü geçti. Çünkü rakiplerin hepsi bizden daha güçlüydü. Birazdan göstereceğim hepsini. Bu arada oyundan biraz sıkıldığım için çok video gelmiyor Clash of Clans videolara. Oğlum, çok da güzel konuşamadım ama anlayın siz. Zaten inşaatçılarımı falan da görüyorsunuzdur. Gerçi bu köy bitti. Çok uğraşmıyorum o yüzden. Savaşlarımı göstereyim. Gördüğünüz gibi takımlar bu şekilde. Klanlar bu şekilde. Şu anki durum bu. Bu arada Delirant kimle yapıyor? Arap klanıyla ve yeniyormuş. Üçüncüyüz. Hayırlı olsun. Biz Arap klanını yenmişiz. Ben sekize saldırıp yüzde elli altıda kalmışım. Gördüğünüz gibi on bir belediye bir köye saldırmışım. Durum o yüzden kötü. İki yıldız almayı başarmışım ama. Gayet iyi bir sonuç. Devamında zaten Ejder ölüyor. Hemen diğer saldırıma bakalım. Bu arada üç genellikle on belediyeye saldırdı ya da on bire. Ama iki ne çekti bu savaşta ya? iki on iki belediyeye bile saldırdı, öyle diyeyim. O kadar kötü kaldı. Yanlışlıkla buna basıp duruyorum. üç bu savaşta üç yıldız almış. Gördüğünüz gibi yine on belediye bir rakip.
Bu arada biraz daha cansız konuşuyor olabilirim çünkü şu anda gece. Biraz yorgunum. Ve girişimi de çok beğenmedim açıkça. O yüzden şu anda çok güzel bir devam edemiyorum. Ama sıkıntı değil, her zaman güzel girişler yapılacak diye bir seçenek yok. İlk savaş günü böyle geçti. İki için kötü bir savaş günüydü. İkinci savaş gününde yenilmişiz. Gelir anti ile yapmışız. Takımlar bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi adamların onuncusuna kadar on bir belediye. Geri kalanı da on belediye. Şu dokuz olabilir ama. Ben kime saldırmışım? on ikiye saldırmışım. üç ile. Yine üçlemişim. on belediye. Burada biraz tehlikeli bir saldırı oldu açıkçası. Cehennem Kulesi falan biraz tehlikeliydi orada. Sıkıntı çıkmadı ama. iki ile nereye saldırmışım? on bire. on belediye bir köy. Sanırsam burada bir olay gerçekleşiyordu ve o yüzden başarısız oluyordum. Sonundan anlarız ne olduğunu. Yok, bu ara, e, konuşamadım da burası ora değil. Bu arada bu e, savaşımı ben yapmadım. Babam yaptı. Ben e, üçüncü savaş gününde bile savaş yapmamış olabilirim. Bu savaşı yenmişiz. Bu arada babam da oynuyor oyunu. Bu onun köyü.
Takımlar bu şekilde. Bu arada direkt isimlerden kime saldırdığımız gözüküyormuş. Ona bakalım. Ben sekize saldırmışım. iki ile on bir belediye bir köy. Bizim bu savaş ligimiz çok kötü geçti açıkça. Çünkü hep güçlü rakipler geldi. Hiçbir şey yapamadım. Gördüğünüz gibi hava savunmalar dört yıldırım ile gitti ve sıkıntı kaldı. Sıkıntı kaldı ne? Sıkıntı çıktı. Bu arada video devam ediyor. Saldırıyı ben yaptım galiba. Çok hatırlamıyorum. Ama hava savunmaları dört tane gittiğinden dolayı bunu ben yapmamışımdır. Çünkü ben onu hesap ederim. Bunu babam, e, yapmış olabilir. Ulan belediyeyi de alamıyormuşuz. Hava patlatıcıyı aldırmış. Rakip bir şey yaramış. Aynen, bu saldırıyı ben yapmamışım. Çünkü ben hava savunmalarının canının ne kadar gittiğini falan hesap ederim. Bu saldırıyı babam yapmış ve iki yıldız da almış. Zaten üç almamız biraz zor. üç nereye saldırmış? dört ne? dörde mi? Ha pardon, dört üçe saldırmış. Kanka sen nasıl beni alamadın? İzleriz. dokuza bakalım. Ee, dokuz. yüzde doksan beşte kalmışız. Bu ne lan? Evet, bu saldırıyı da ben yapmadım. Hatırlamıyorum. Çünkü böyle bir köyü hatırlamıyorum. Bu saldırıyı da babam yapmış. Oğlum bu nasıl köy? yüzde doksan beşten süre yetmemiş galiba. Aynen.
Ne yazık ki süre yetmemiş. Zaten orada iki x yayı var. Aynen onlar almış. Bu savaşta böyle bitmiş. iki yıldızda kalmışız. üçü ilk defa üç yıldız alamamış. iki sürünüyor zaten. Bu arada savunmalarımı da göstereceğim. İlk bir saldırıları gösteriyorum. Dördüncü savaş gününü yenmişiz. Açık ara farkla. Takımlar bu şekilde. Ne? iki? Siz ciddi misiniz ya? Ben kime saldırmışım? dokuza. dokuz. Kendi rakibime saldırmışım. İlk defa. Ki on belediye bir köy değil yani, sadece belediyesi var. Geri kalanı dokuz. Bu savaş üç için kolay olmuş. Devamını göstermeye gerek yok. üç demişim zaten. Çok önemli bir saldırı değil. iki kime saldırmış? beşe. iki de ilk defa kendi rakibine saldırmış. Ve bu on köy. Yani on belediye bir köy tamamen. Evet. Dördüncü hava savunmayı Okçu Kraliçe ile almışım. Güzel bir saldırı. Hava patlatıcı orada olduğundan dolayı bize sıkıntı çıkarabilirmiş. Bu da güzel bir saldırı olmuş. Bunu ben yaptım bu arada. Sadece iki savaş gününde ben saldırmamışım. O değil de burayı biraz şansı almışım. Şu cehennem kulesi çok sıkıntı çıkarabilecek bir yerdeymiş. Gene de üçlemişiz. Güzel bir saldırı olmuş. Bize saldırmışlar mı ona bakalım. Yani üçe iki saldırmış. iki nasıl alamamış onu da anlamış değilim. beşinci savaş günü yenmişiz. Takımlar bu şekilde. Bana kim saldırmış? beş. Gördüğünüz gibi on iki belediye beni yenemiyor. üçe saldırmamışlar. Takımlar gördüğünüz gibi. Ben sekize saldırmışım.
Burayı da bu şekilde üçlemişiz. üçte dokuza saldırmış. Üçlemiş. İzleyelim. Gördüğünüz gibi de burada da güzel bir saldırı yapmışız. altıncı savaş günü yenilmişiz. Açık ara bir farkla zaten bu klan birinci. Ki adamların yedinci adamına kadar on iki belediye, geri kalan da on bir belediyeydi. Hiç dokuz belediyeleri yoktu. üçte iki yıldızda kalmışlar. ikiyi üç demişler. Ben yediye saldırmışım. Evet. Ben burada efsane bir saldırı yaptım bu arada. Yani ne hissettiğimi görebilirsiniz. on iki belediyeye saldırmak yürek ister on belediye için. Ve ben çok da güzel saldırmıştım. Bakın kaç tane ejder var. yüzde kırk üçteyken kaç tane ejder var ve yüzde kırk dokuzda kalıyor. Ki bakın şu büyücü kulesinin canına. Şu patlatıcının canı. Okçu kulesinin canı. Böyle bir şey yok. Bu yüzden oyunu bırakma kararı bile aldım yani. Ama bu köyleri bırakamam. Sadece klan savaşlarına falan katılırım.
Ben kime saldırdım? on üçe galiba. üç için yine normal bir savaş. Kendi düzeyinde bir belediyeye saldırıyor çünkü. Gördüğünüz gibi bu şekilde üçlemişim. Bu savaş günü de bu şekilde bitmiş. Ve yedinci savaş günü. Rakip hiç saldırmadı. Biz kazandık bu savaşı diye düşünüyorum. Ama tüm rakip köyler hep bizden güçlüydü. O bizim için kötü oldu. Kime saldırmışım? dokuza. İzleyelim. Bu saldırım da çok güzel açıkça, ben beğeniyorum. Sizce? Bu arada neden kaya balonunu sonra attım diye sorarsanız, gördüğünüz gibi buradaki hava savunmasını kraliçe ve barbarla aldım. Buradakini ejderlerle, buradakini de kaya balonuyla almayı düşündüm. Ama neden sonra attım kaya balonunu? Çünkü burada bir hava patlatıcı var ve buraya bakıyor. Kaya balonunu engellememesi için ilk önce ejderlerin gelmesini bekledim ki kaya balonları rahatça orayı yok etsin. Ve neden ilk ejderler geldiğinde atmadım diye sorarsanız, dondurma vardı, ilk onu attım. Bu saldırı da çok güzeldi açıkça. Bu şekilde üç yıldız almışız.
üç kendi rakibine saldırmış. Bu şekilde üç yıldız almışız buradan da. Şimdi savunmaları izleyelim. ikide üç yıldız almışlar. İzlemeye gerek yok. Benim ikideki e, savaş üssüm bu şekilde değiştirdim. Bu hoşuma gitti. üç saldırmış. Yani on iki belediye ve savunmak çok da mümkün değil bence. üçe dokuz saldırmış. on bir belediye. İzleyelim. Bu da benim kendi yaptığım savaş üssüm. Yerden saldırmış. Bence güzel bir savunma. on bir belediyeyi yok ediyorsa güzeldir. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yıldızı rakibe vermemişiz. İkinci savaş gününde ikiye saldırmamışlar. üçü üç demişler. Bakmaya gerek yok. ikiyi üç demişler. üçe dört saldırmış. Havadan saldırmış.
Bu arada durdurdum. Neden diye sorarsanız, bu savaş üssü elektro ejderhalar için çok dezavantaj bir üs. Çünkü binalar arasında genellikle iki boşluk var ve elektro ejderhalar bildiğiniz üzere bir binadan başka binaya vurabiliyorlar sektirme yöntemiyle. Ama arada bir boşluk olması lazım ya da hiç olmayacak. Ben iki boşluk bıraktığım için sadece tek binaya vurabildiler. Bu da onları kötü duruma soktu. Bu arada adam az daha belediyemi bile alamıyormuş. Gerçi alabilirmiş. Bilemiyorum. Alternatif düşüncelerde her şey olabilir. Tuzağa yakalanıp son ejderha da ölmüş. Bu şekilde bir yıldız daha vermemişiz. Dördüncü savaş gününde iki saldırmış ve bir yıldız almış. Çok ilginç. on iki belediyesi. Nasıl alamazsın yani? Abi cehennem kulelerini oynamış. Onları yok etmek amaçlı dalmış. Yani bir yıldız almak için de almış gibi aslında. Hep ayrı taraflardan. Herhalde bir yıldız aldığına şükrediyordur yani. Böyle bir dalma mı var? Çok ilginç. Peki. Beşinci savaş gününde iki, beşe bir yıldız vermekten kurtulmuş. Ve yüzde doksan altı da galiba zamanı yetmemiş. Yerden de almış. Aslında karışık da almış. Ejder de yapmış.
Abi random adam yapmış galiba, anlamış değilim. Dev kullanmış, okçu. Bir tane şifacı. Sanırsam zamanı yetmemiş. Yalnız ne dev gitti lan orada. X'ine bak be. Adamın dibi. Bayağı bir savunma yapmış yani. İyi. İkinin savunması da bir alta yaramış. üçe saldırmamışlar. ikiyi dümdüz etmişler. üçe sekiz saldırmış. Yerden. Bayağı bir savunmam kalmış açıkça. yedinci savaş gününde zaten saldırımız yok. Bu videoluk bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Videonun amacı zaten Klan Savaşı Ligi'ni göstermekti. Gösterdim de. Üçüncü olduk. Yani zor bir Klan Savaşı Ligi'ydi. Tüm klanlar bizden güçlüydü. Ki biz üçüncü olduk. Gayet başarılı. Neyse. İyi seyirler.